Şimdi boyun bölgesindeki semptomlar üzerine biraz konuşacağım. Boyun bölgesinde fıtığın dışında diğer mekanik problemlerin de içine dahil olduğu birçok semptom gözlenebilir. Eğer bunların birkaçı, biri sizde varsa tedavi için uzmanınıza danışabilirsiniz. Kola vuran ağrılar, kola vuran uyuşmalar, güçsüzlük hissiyatı, bunlar sinir sıkışması ve fıtıkla gelen problemler. Ama bunların dışında mekanik problemler ya da kas sıkışmaları baş ağrısı yapabilir. Bu migrenle karıştırılabilir. Baş ağrısının dışında göze vuran ağrı olabilir. Kulakta çınlamaya sebep olabilir. Kulakta uğultu hissi olabilir. Bunlar fıtıklarla gelebilir ya da sadece o bölgedeki kas sıkışmalarıyla ve sinire yaptığı basılarla bile olabilir. İnsanlar gözünde ağrı hissederek klinik klinik gezebiliyorlar farklı bölümlere. Bunları tespit etmesi de bazen zor oluyor. Yani sadece e, sırt bölgesine ya da kola vurması değil, baş ağrısına, kulak çınlamasına ya da mide bulantısına da sebep olabilir. Ense bölgemizde bazı kasların sıkışması vücudumuzdaki denge yapısını bile etkileyebilir. Bu vertigo ile bile karıştırılabiliyor. Bu tarz durumlarda fizik tedavide işin mekanik boyutuna bakan bir uzmanlık alanı, uzmanınıza danışabilirsiniz.